Benim kafam çok karışık Mualla teyze.
Hayırdır kızım?
Onlar neden ayrıldı? Yani bu kadar sevip de neden ayrılır insan?
Görünen köy kılavuz istemez de ondan. Onlar birbirine uygun değildi ki zaten.
Neden uygun değil? Filiz çok mütevazı, çok iyi bir insan.
Yılmaz bu mahallede, çamurun toprağın içinde büyüdü. Buranın görgüsünü aldı. Tekinerlerin kızıyla bir olur mu hiç? Baştan belliydi olmayacağı. Neyse, Yılmaz'ım Allah'tan doğruyu gördü de Filiz'i bıraktı. Sen güzel kafanı bunlara yorma, değil mi kızım? Yılmaz'ın yanına sen gibi biri yakışır. Daha ilk günden evin kızı olacak biri.
Hadi gidelim. Geçmiş olsun Feride.
Sağ ol.
İyi misin canım? Çok merak ettik seni.
Korkuttun bizi.
Ay Feride, kızım. Ay, içim kurudu meraktan kızım. Çok şükür geldin evine.
Çok korkmuşsundur kesin.
Korktum ama geçti.
Hadi geçelim eve kızım. Yılmaz.
Hadi geçin içeri.
Hadi.
Ömer, biz içeri geçiyoruz.
Tamam canım, ben seni yarın ararım. Sana teşekkür borçluyum.
Ben vazifemi yaptım.
Daha fazlasını yaptın. Benim onu bulacağımdan hiç umudum yoktu. Biraz da sayende oldu. Sağ ol.
İflas için çok üzüldüm. Cem'in bunu başarması çok kötü.
Cem neyi başarmış?
Daha evvel seni uyarmıştım. Hatırlarsan. Cem'e dikkat et demiştim.
İflasımızla Cem'in ne ilişkisi var anlamadım.
Ya sizi batıran Cem. Daha ne söyleyeyim ki?
Bir gün o adamın gerçek yüzünü görürsünüz umarım.
Daha açık konuşabilir misin?
Açık mı? Daha açığı nedir ki? Cem amacına ulaştı. İstediği her şeyi satın aldı. Değil mi? Bütün derdi Filiz'di. Filiz'i istedi ve aldı.
Çok yanılıyorsun Yılmaz. Benim kardeşim mal mı ki satın alacak? Filiz Cem'i asla istemedi. Ayrıca siz artık aranızdaki şu meseleyi bir an önce çözseniz iyi olacak. Tekrar teşekkürler. Filiz, Yılmaz'a gerçeği söylemeyecek misin artık?
Hayır. Başından beri bu ilişkiye karşı çıktınız. İstediğiniz oldu işte. Artık lütfen bu konuyu kapatalım.
Haklısın. Ben de büyük tepki vermiştim ama şimdi hatamı anlıyorum. Sen de bir daha düşün. Ondan saklaman doğru değil. Yılmaz'la barış demiyorum sana. Ama çocuk konusu başka. Ben de babayım. Kendimi onun yerine koyuyorum da...
Ben üzerime düşeni yaptım. Yılmaz'a senden çocuğum olacak dedim. Bana inanmadı.
Annemin bir hatası ikinizi de yanılttı. Bunu hesaba katmalısın.
Ben geceler boyu gözyaşı döktüm Ömer. Namusuma dil uzatan bir adam bebeğime baba olamaz. Çocuğu ona söylemeye hiç niyetim yok. O benim çocuğum. Paylaşmayacağım. Yılmaz'ın onun üzerinde hiçbir hakkı olmayacak.
Tam birini sevdim derken başkası çıkıp nişanlınım diyor. Kimim neyim bilmiyorum. Böyle bir kader olur mu?
Belki de sevinmelisin Feride. Neden geçmişin karanlık kalsın ki?
Peki ben ne yapacağım? Gelecekten korkuyorum. Ne bekliyor beni bilmiyorum.
Gelecekten korkmakta belki haklısın. Ama biz daima yanındayız. Korkularını birlikte yeneriz, merak etme.
Kendime bir aile bulmuştum. Kaybetmek istemiyorum. O kadar iyisiniz ki. Hepinizi öyle çok seviyorum ki.
Kızım sen uzan biraz. Harap olmuşsun. E hadi söz dinle bakayım.
Hadi.
Ben Feride kızımla azıcık dertleşeyim, geliyorum.
Dayı, top oynayalım mı?
Gel dayıcığım.
Siz sabah sabah ettiniz, bizimki top derdinde.
Size ne ya? Ahmet'le aramızda olan bir şey o. Değil mi dayıcığım?
Hı hı.
Dayıcığım çok erken daha. Biz de uyuyacağız biraz. Uyanınca oynasak olur mu?
Olur.
Tamam.
E hadi biz gidelim o zaman. Siz de dinlenin.
Tamam.
Uğrarız yine sonra.
Hadi bakalım.
Atla bakalım. Hop.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Uf.
Sema.
Of, kafam bir kaşınıyor ki. Gece dondum Ali vallahi. Nereye gitti bu battaniye ya?
Ne? Battaniye mi? Sen uykunu alamamışsın karıcığım. Sen git yat karıcığım. Ben getiririm.
Ali bıraksana şunu ya. Ne oluyor burada?
Bilmiyorum karıcığım.
Ali ne diyorsun? Ne bu?
Mirsat.
Mirsat'ın ne işi var burada? Kimi kimsesi yok mu bu çocuğun?
Yok. Yurttan kaçmış.
Ne? Yurttan mı kaçmış?
Şşt, yürü gel. Geç şöyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.